وكفاية اتفرج على نفسك.
Herkese merhaba. Dünya Gerçekleri adlı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere D H K P C'nin Devrimci Sol bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz doksan dört yılları arasında, yani devrimci yoldan kopuş ve kuruluşunu anlatacağım. Dursun Karataş, Bülent Uluer, Paşa Güven gibi isimlerin oluşturduğu İstanbul Dev Genç grubu Devrimci Sol'u kurarken Devrimci Yol Hareke- Hareketi'ne olan eleştirilerini yayınladıkları Devrimci Yol Hareketi'nde tasfiyecilik ve devrimci çizgi broşüründe dile getirmiştir. Buna göre Ankara merkezli grup T H K P C'yi sahiplendiğini söylemesine rağmen onun çizgisini savunmamakta ve kendilerine mer- kendilerini merkeze yerleştirerek İstanbul grubunu tasfiye etmek istemişlerdir. Aksine Devrimci Sol'un Mahir Çayan'ın Kesintisiz Devrim iki üç de ortaya koyduğu devrim stratejisini ve politikleşmiş askeri savaş stratejisini benimseyeceğini öne sürmüştür. Yine İstanbul'daki gruba göre Devrimci Yol Ankara merkezinin meçhul bir geleceğe er-, ertelediklerini iddia ettikleri partileşme kend-, kendiliğindenciliğin önüne geçmek için Devrimci Sol'un başlı hedeflerinden biriydi. Bu dönemde kurucuları tarafından Devrimci Sol partileşme sürecinde olan bir örgütlenme olarak tarif edilmiş, partinin silahlı mücadele içerisinde şekilleneceği de öne sürülmüştür. Kurulan ilk merkez komitede yapılan iş bölümünün ardından Dursun Karataş kadrolaşma, bölgeler, gençlik sorumlusu ve genel siyasi sorumlu olurken Paşa Güven işçi ve memur örgütlenmelerinden ve hapishane ilişkilerinden, Hüseyin Solgun ise basın yayın ve İstanbul mahalli alan sorumlusu olmuştur. Genel siyasi sorumlunun tek başına karar verme yetkisinin bulunmadığı yurt dışında ve diğer parti ve hareketlerle olan ilişkilerde Devrimci Sol'u temsil edeceği kararlaştırılmıştır. Bu dönemde ayrıca örgüt gençlik ve mahalleler dışında öğ-, öğretmenler, memurlar, bürokrasi ve kadınlar arasında örgütlenme çalışmaları da yürütülmüş. Bu da orada devrimci işçi hareketi, devrimci memur hareketi, devrimci kadın hareketi gibi oluşumlar ortaya çıkmıştır. Devrimci Sol bu dönemde politikleşmiş askeri savaş stratejisini hayata geçirebilmek için ilk illegal silahlı örgütlenmesi faşist teröre karşı silahlı mücadele ekiplerini oluşturmuştur. Ülkede halkın maruz kaldığı iddia edilen faşist terörün ancak devrimci şiddet ile bertaraf edileceğini öne süren Devrimci Sol'da bu konuda en önemli görevi F T K S M E'ler üstlenmiştir.
Ayrıca zamanda bu ekipler bir okul olarak tasarlanmış, buradan yetişecek kadrolardan silahlı devrimci birliklerin oluşturulması planlanmıştır. Bu doğrultuda bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz seksen yılları arasında gerilla savaşı vermek ve silahlı eylemler düzenlemek üzere kırlarda ve şehirlerde çok sayıda S D B'ler kurulmuştur. Bu yıllar arasında devrimci sol protesto ve propaganda amaçlı çok sayıda karakol baskınları, silahlı kitle gösterileri, misilleme ve cezalandırma eylemleri, şirket veya özel dershane baskınları düzenlenmiştir. Bu eylemler gene-, genellikle Devrimci Sol Merkez Komitesi'nin düzenlemeyi kararlaştırdığı çeşitli kampanyalar ka-, kapsamında düzenlenmiştir. Bu kampanyalar sırasıyla şunlardır: Emperyalizme, faşist teröre, işsizliğe ve pahalılığa karşı mücadele kampanyası bin dokuz yüz yetmiş dokuz Temmuz Ağustos, yirmi dört Ocak kararlarını ve zamları protesto kampanyası bin dokuz yüz seksen Şubat, Karakollardaki işkence ve tahriş direnişinde polis baskınına karşı kampanya bin dokuz yüz seksen Ocak Şubat, İşkenceye karşı kampanya bin dokuz yüz seksen Nisan, Kürdistan'da milli baskıya karşı mücadele haftası bin dokuz yüz seksen Haziran. bin dokuz yüz seksen yılında Devrimci Sol Türkiye tarihinde sansasyonel iki suikastı düzenlemiş ve üstlenmiştir. Bunlardan ilki yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz seksende gerçekleştirilen Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Gün Sazak suikastıdır. Eylem Devrimci Sol Ankara kadrosunda Cengiz Gül tarafından gerçekleştirilmiştir. İkinci suikast ise bin dokuz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz yetmiş iki yılları arasında Başbakanlık yapan Nihat Erim'in Mahir Çayan ve arkadaşlarının intikamının alınması amacıyla öldürülmesidir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.